Ee, ben artık atölyeye gitmek istiyorum.
Aa Ahmet. Güneş sen de Ahmet'le gitsene.
Şimdi mi?
Evet.
Ay yok Haluk, ben seni şimdi böyle bırakmayayım. Başka zaman gideriz biz.
Bence şimdi git. Ahmet'in eserlerini de gör. Belki hani yatırımlık birkaç eser alırız. Hem okulla ilgili falan da konuşursunuz. Sen anlatırsın, ikna edersin. Sıkıldın evde. Bir hava al.
Bilemedim ya, Ahmet için uygun mudur ki acaba?
Benim için hiçbir problem yok. Tabii ki gelebilirsin. İnci sen de gel, beraber gidelim.
Ay yok sevgilim. Şey benim e, şeyle Sevilay'la bir randevum var. Siz gidin.
Tamam, nasıl istersen. Gidelim mi?
Tamam o zaman biz gittik.
Görüşürüz.
Tamam.
Burası çok güzel.
Beğendin mi?
Bayıldım.
İşte benim gençliğim de bunlarla geçti. Yılların birikimi.
Sen ama sadece heykel yapmıyordun değil mi?
Resim de var.
Oo, <laughs> ne kadar ürkütücüymüş bu.
Babam.
Çok mu kötü şeyler yaşadınız?
Babam zor bir adamdı. Ondan kalan hatıralarla da böyle bir şey yaptım.
Haluk'un da öfkesinin altında bu baba travması var büyük ihtimalle.
Yani hangimizin baba travması yok ki?
Yardım alacak. Yani bunun için çabalıyor olması beni çok sevindiriyor.
Ben de onun için ümitleniyorum. Güneş, bir dakika orada kalabilir misin?
Neden?
Bir dur.
Ne oluyor?
Oturur musun? Hadi. Hadi.
Gerçekten mi? Ha ciddisin sen.
Hı hı.
Ben çok utanırım Ahmet böyle şeylerden.
Utanacak bir şey yok.
<laughs> Aa gerçekten çiziyorsun şu anda.
Duracak mısın?
Tamam, durdum. Ben daha ne kadar duracağım böyle?
Sıkıldıysan sonra devam edebiliriz.
Olur. Ben gitsem iyi olacak zaten.
Ben seni bırakayım.
Ben taksiye biner giderim. Sen zahmet etme.
En azından taksiye kadar bırakayım.
Tamam peki.
Ya ben bu yüzü çizdim. Ama Güneş diye bir isim hatırlamıyorum. Güneş diye bir şey.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları? Bir yüzüm güneşe baksa. Bir yanına.